Yepyeni bir günden ve yeni videomuzdan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Biz şimdi evden çıktık. Tam evdeyken böyle güzel güzel yağmur yağıyordu. Ben evden çıktığım zaman güneşi sevmediğim için güneş çıktı. Ne hikmetse aşkım öyle oluyor bende, biliyorsun değil mi?
Çok sıcak şu anda.
Çok sıcak, evet, yağmur sıcağı bastırdı. Bugün dediğim gibi böyle bol turunculu, bol güneşli bir gün olacak inşallah. Çünkü bugün askerden kardeşim geliyor. Ben de bayağı bir heyecanlıyım. Şimdi biz de anneme gidiyoruz. Annemde yemek hazırlıkları yapacağız. Orada birkaç yemek düşünüyoruz. Yani oraya gittiğimde söylerim neler yapacağımızı. Ve tatlı olarak da Aykut Ağa'ya baklava.
Evet.
Babam dedi ki baklava alın gelin. Baklava istedik babamdan yani. O yüzden bugün tatlı olarak da baklava düşünüyoruz. <laughs> Aslında bu benim isteğim ama kimse sorgulamasın. Böyle özel günlerde olmasa baklava yemeyeceğiz herhalde. <laughs> Çarşıya uğrayacağız. Birazcık işlerimiz var. Ondan sonra anneme geçeceğiz. Yemekleri hazırlamaya başlayacağız arkadaşlar. Öyle bakalım. Şimdi evimizden çıktık. Daha sonra tekrardan açarım kamerayı. Aşkım beni buraya bırakıp gidebilirsin bir tanem. Yani ben sürekli burada yaşayabilirim. <laughs>
Bu ne 360 lira çokmuş ya.
Evet. O şöbiyet ama. Biz hanginden alacağız? Şu var bir tane o. Ha, şuradaki.
Şekerpare alalım ayıp.
Arkadaşlar anneme geldik. Öyle bir karşıladı ki bizi. O kadar mutlu ki bakın sevinç. Bugün de sevinçten ağlıyor canım ya, kıyamam.
Tabii bugün böyle. <laughs>
Biz geldik kapıdan, o kadar mutlu şekilde karşıladı ki bizi. O anda tabii kamerayı ben açamadım. Allah'ım benim de gözlerim doldu ya.
Bugün öyle vallahi.
Ama sevinçten ağla anne ya. Güzel yani, geliyor bak, bitirdi. Bak kaçtı kaçtı kameradan. <laughs> Burada da mercimek çorbası yapmış. Of harika. Menüyü söylemedim anne.
Süper, süper, süper.
Sen söylemeden menüyü söylemedim ben de gelirken.
Ha, tamam.
Bak biz de ne aldık?
Ne aldınız?
<laughs> Ta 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 tam.
Wow.
27 ayar be. Sultan Hanım.
Evet Sultan Hanım, Ayşe Hanım.
Duygularınızı alalım.
Çok güzel bir duygu.
Nasıl bir duygu?
<laughs> Güzel.
Bir yandan da işleri çok yoğun.
Çok yoğun vallahi.
Hazırlık yapıyor.
Aynen.
Ummalı hazırlık. Babam gelmedi mi daha?
Daha yok, o gelecek şimdi birazdan.
He, o da işe gitti ya. Yok arkadaşlar, annem konuşamıyor heyecandan. Bayağı bir heyecan. Ben de öyleyim.
Aynen.
Vallahi yani böyle geceden beri Allah'ım diyorum artık son saatler. Bir de otobüse bindi ya şimdi. İyice şey olduk, bekliyoruz. Allah'a şükür sağ salim bitirdi.
Çok.
Gerçekten güzel bir şey duygu. Yani Rabbim bütün askerlerimize böyle hani dediğim gibi huzurla, sağlıkla bitirmeyi, gelmeyi nasip etsin.
Evet.
O kadar çok korkuyor ki insan.
Amin, amin.
Yani çok fazla böyle artık askerlik zor olmasa da hayat bu, değil mi anne? Her şey, her türlü bir şey gelebilir insanın başına.
Tabii tabii, aynen aynen.
O yüzden ben de çok tedirgindim böyle hani artık bir an önce bitsin de gelsin istedik böyle.
Tabii canım. Tabii farklı.
Heyecanlıyız, hepimiz heyecanlıyız. Allah'a bin şükür. Çok şükür. Bugün inşallah kavuşacağız. Otobüste şu an değil mi Aykut? Kaç saat kaldı?
Evet evet. Uşak'taymış.
Uşak'taymış. Daha çok var.
Demin, demin diyor mola verdik dedi.
Ha, öyle mi?
He.
Hı hı. Şimdi ben size menüyü söyleyeyim arkadaşlar. Annem mercimek çorbası yapmış zaten. Ben gelesiye kadar annem halletmiş bile. Ben anca gelebildim çünkü.
Evet.
Anca çıktık işte, evi toparla, et süpür. Anca çıkabildik. Ve bir de pide içi hazırlayacağız arkadaşlar. Pide vereceğiz yani pide yaptıracağız. Üstüne tatlımız var. Aykut da Afyon'dan lokum getiriyormuş değil mi?
<laughs> Aynen aynen yanımda.
Abla diyor Afyon bugün ne diyor? Afyon'dayım diyor. Çıkıyorum artık, otobüsteyim son saatler diyor. <laughs> O şekilde. O da bayağı heyecanlı ama oradan da ayrılması da birazcık hüzünlü olmuş yani.
Öyle diyor vallahi.
Evet, bana fotoğraf at dedim. Attı, böyle ağlamış arkadaşlarından ayrıldığı için, komutanlarını çok seviyordu. Ortamını çok seviyordu. Jandarma özel harekattı değil mi? Öyle mi deniyor?
Aynen aynen öyle vallahi.
Çok anlamam da böyle hani güzel geçirdi çok şükür. Geldiğinde zaten inşallah yani anlatır, her şeyi anlatır, anılarını falan anlatacak bize.
Oo, onu da anlatacak.
Yanında şimdi çok anlatacak çok şey birikti.
Çok çok aynen.
Bizim de anlatacağımız çok şeyler birikti.
Evet.
İşte biz o Afyon'a ne zaman gittik? Acemi Birliği'ni bir ay yapıyorlar biliyorsunuz. Çanakkale'de yapmıştı. Yemin törenine gitmiştik. Daha sonra işte almış gelmiştik. Biz de hemen bir aylık falan mıydı oraya gittiğimizde ya?
E tabi tabi.
Yeni gitmişti değil mi Afyon'a biz gittiğimizde?
Yeni işte aynen öyle.
4 aydır falan, 5 aydır falan görmüyoruz yani Aykut'u değil mi?
Öyle oldu.
Vallahi evet, bayağı zormuş arkadaşlar.
Ama diyor alıştım oraya diyor bir de.
Evet alıştı işte, onu diyorum ya.
Ha, gelmek de şimdi zor oldu diyor.
Gelmek de zor.
Dedim o kadar seni özledim, sen şimdi gelmekte zorlan.
Evet <laughs> öyle diyor.
<laughs>
Eniştesi de çok heyecanlı ya.
Evet vallahi aynen herkes aynı.
<laughs> Öyle diyor. Seni diyor şarkılarla karşılayacağım diyor. <laughs>
Ay,
Öyle işte arkadaşlar. Biz o zaman şimdi annem çorbasını yapsın. Ben de pidenin içini hazırlamaya ben de yardım edeceğim.
tamamdır, çok az kaldı.
Birlikte hazırlayalım pidemizin içinde.
Tamam. Hı hı, tamam anne.
Daha sonra pideciye götürüp veririz.
Aynen.
Şimdi ben pidenin içini hazırlamaya başladım arkadaşlar. Kıyma koydum. İçine soğan koydum. 3 tane soğan koydum. 2 diş sarımsak rendeledim. Göster anne istersen içimizi de. Şu an karıştırma kısmına geçtim.
Aha.
Maydanoz koyduk bayağı bir. Ondan sonra salça koyduk, domates koyduk, tuz koyduk, baharat. Ondan sonra başka ne koymuştuk? Biraz da sıvı yağ değil mi anne?
Hı hı, evet. Çok güzel. Ellerine sağlık.
Böyle güzel bir afiyet şeker olsun. İnşallah güzel olsun, bereketli olsun pidelerimizde. Güzel bir iç hazırlıyoruz. Böyle evde hazırlayınca hem daha bereketli oluyor hem de çok lezzetli oluyor değil mi anne? Güzel oluyor.
Aynen ellerine sağlık.
Ay inşallah afiyet olsun bakalım. Annem de burada yeşillikleri yıkacak şimdi. Roka almış böyle çıtır çıtır tazecik.
Onları da gösterelim.
Annem tabii kameraya yeni alışıyor arkadaşlar.
<laughs> Güzel çekemesem de.
Acaba nasıl çekiyorsun bakayım? Alnım yukarıda mı?
Vallahi, vallahi görürsün sonra beğenmezsen.
<laughs> Of, kıyma da buz gibi, ellerim dondu.
Ya ama garanti olsun diye ben onu öyle yaptım hani.
Evet, ay güzel gözüküyor ama. Evet, buzluğa koymuşsun. Dün aldın ama buzluğa koymuşsun yine de.
Hı hı. Ben güvenemiyorum öyle ama.
Evet. Şimdi içimizi güzelce iyice karıştıracağım. Bunun sırrı güzelce karıştırmaktan geçiyor ki birbirine geçsin lezzetler.
Hı hı.
Ondan sonra da pideciye götüreceğiz. Daha sonra da garaja çıkacağız. Aykut'umuzu almaya gideceğiz bugün. Garajda karşılamak istiyoruz. Şu an neredeymiş demiştin? Afyon'u biraz geçmişler sanırım.
Vallahi Uşağa geçmişler.
Afyon'da. Ha, Afyon demişim. Uşak'a birazcık geçmişler.
Hı hı.
Ama garajda karşılayacağız. İnşallah size o sahneleri de çekeceğim.
<laughs> Oh, amarat amarat maşallah.
<laughs>
Hadi bakalım.
Aykut'u bekleyeyim derken birazcık uyumuşum arkadaşlar annemlerde. Yorgunluk çöktü üstüme böyle. Şimdi evden çıktık. Önce pide içini pideciye vereceğiz. Oradan da garaja doğru geçeceğiz. Şöyle aynayı etkilememek için de bu şekilde çekim yapıyorum. Garaja gidiyoruz şimdi. Şimdi garaja geldik aşkım, değil mi?
Evet.
Bir saat var galiba gelmesine.
Bir saat var.
Hava da soğudu arkadaşlar. Akşamüstü olunca bir de burası açıklık olduğu için ben bayağı bir üşüdüm. Şimdi gidiyoruz. Gelen yolcu salonuna doğru gideceğiz. Orada bekleyeceğiz bakalım Aykut'u.
Gelecek.
<laughs> Geliyor mu aşkım?
Şöyle yola çık gel.
<laughs> Allah be. Asker geliyor be.
50 DK bu iş.
<laughs>
Nereye gidiyor bu?
Kim bilir bu değil mi acaba aşkım?
Bu 50 DK ya.
Plakasını gördün mü?
Gördüm.
Jumbo ile geldi ya çocuk.
Nerede bu?
<laughs> Bilmiyorum, o bizi görüyordur belki ama.
En sona mı yanaşacak herhalde?
Aa, sanki el sallayan birini gördüm aşkım ama. Gel bakalım. Sanki el sallayan birini gördüm ama annem ağlayacak şimdi.
Evet. Ya.
Kavuşma anı. Hadi bakalım. Kesin o bizi görmüştür aşkım.
Görmüştür.
Nereden inecek sence? Orta kapıdan bekliyorum ama. Sence? <laughs>
Dimli olduğu için camlar bir şey göremiyorum.
Şimdi Aykut geldi arkadaşlar. Bagajını almak için bekliyoruz.
Askerlik güzeldi ya.
Ya güzel miydi? Vallahi o kadar çok zayıflamışsın ki.
6 ay.
Ya çok güzel oldu.
6 ay iyi geldi valla.
6 ay iyi geldi vallahi aynen. O ne diyorum, Aykut'u bekliyormuş.
Oho, o bile unutmamış onu değil mi?
Evet. Eve geldik arkadaşlar şimdi biz. Oh, gelirken pidelerimizi de aldık. Bakın şöyle göstereyim size de. Keşke kaşar peyniri de alsaydık. Unuttuk kaşar peyniri almayı.
Aa, onu unuttuk.
Of of of. Şöyle sıcacık pidelerimizi de aldık. Çorbamızı da ısıtıyoruz. Anneme mercimek çorbasını da ısıtalım dedik. Şimdi sofrayı kuracağız. Yeşilliklerimiz de burada böyle. Bir de annem çeri yıkamıştı.
Hı.
Evet, şimdi yemeklerimizi hazırlayalım. Artık çok acıktık. Yemeğimizi yiyelim bir an önce arkadaşlar.
Çok şükür geldik.
Söyle söyle.
<laughs> Vallahi geldik çok şükür. Çok güzel bir şey.
Çok şükür kavuştun hadi oğluna.
<laughs> Kavuştuk.
Gözünü aydın annişim.
Sağ ol, sağ ol annem.
<laughs> Hani bakayım, lokum mu getirmiş?
<laughs> Yokum getirmiş baksın.
Kaymaklı lokum. Allah, afyon lokumu.
Tam yerinden değil mi?
Evet, sonra artık yemekten sonra baklavalarla birlikte.
Tabii. İnşallah. Oo, çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Harbi afyon sucuğu mu?
Nereden almış acaba?
Şunu bir çekeyim.
Bizim aldığımızın unuttum markasını da.
Bizimki neydi ya, çok ünlü demişlerdi ama ben de unuttum şimdi ne olduğunu onun.
Çok ünlü demişlerdi. Evet, neydi acaba o ya? Ben de unuttum.
İki tane söylemişlerdi.
Evet, gidip onu almıştık biz.
He.
<laughs> O kadar bağlamak bunları.
Oho evet, ama kokar diye bağlamışlardır hayatım bence.
Yok bozulmasın diye baksana.
Bu ne, deprem düdüğü mü? Ulan nasıl kuzey güney gibi olmuşsun.
Ne Nöbette sivilleri kovalamak.
Çok zayıflamışsın. Aşkım bu baksana şimdi göbekli falan gitmiş.
İşlek, dana kangal sucuk.
İşlek.
Kokla.
<laughs> Ver bakayım.
Burada bulamazsın böyle sucukları ya.
Tabii canım, afyon sucuğu bu. Çok güzel ama var ya inanamıyorum sana. Kuzey gibi geldin lan askerden.
Vallahi aynen.
Ver.
Ama yüzüm zayıflamadı be.
Ver.
Hadi.
Sana askerden geldin hediyesi.
Buyur bakalım asker ağa.
Suyu çeksen orada dökülecek.
Ha, alacağım anne.
Ver bakalım.
Bitmiş zaten. Aç bakalım, beğenecek misin? İnşallah beğenirsin.
Oo, Galatasaray mı?
Vallahi Galatasaraylı.
Çok iyi.
Of, lokumlar da güzel. Babam orada lokumları gösteriyor. Bak bak <laughs> yakınlaştırıyor şöyle. Yakınlaşmıyor da.
Vay.
Ya inşallah bedeni olur be ablam.
Hemen giy, hemen giy
Olur olur.
Hemen giy bakalım.
birader, dene.
Güzel oldu mu?
Omuzlar oluk.
Ama işte içindeki şeyden olmuyor bence.
Tabii bence olur.
İçindekini işliği çıkarmalısın.
Güzel duruyor aslında.
Çok güzel durdu.
Değil mi?
Vallahi güzel duruyor.
Evet, rahat mı?
Aynaya
Çok rahat.
Kolları rahatsa.
bakabilecek misin? Aynaya bak.
Dur ben çekeyim.
Beğendin mi Aykut?
Güzel.
Beden nasıl ablam, iyi mi?
Vallahi çok güzel.
Güzel.
Tamam.
Çok güzel vallahi Kut.
Güle güle giy. Ay çok güzelmiş ya valla.
Sağ olsun.
Güzel güzel.
Çünkü şey, dur çay bırakın.
Buranın
Beden iyi oldu bence.
Küçük olsa omuzlar şey olur. Omuzlar
Aynen aynen. Şimdi az önce içinde başka bir
Ayşe niye öyle yapmışlar?
Aykut çok yakıştı be birader.
şeyle giydi.
Vallahi.
Bir de yandan çayını yudumluyor. <laughs>